Arkadaşlar merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ramazan nasıl geçiyor? Umarım herkes çok iyidir. Ee, arkadaşlar ben bugün size çok pratik bir e, kabak dolması yapacağım. Biliyorsunuz kabak dolmasının mevsimi. Kabak şu an taze taze çıkıyor. Çok güzel, lezzetli. Burada gördüğünüz gibi benim iki adet kabağım var. Biz iki kişi olduğumuz için ben az yapıyorum. Her zaman söylüyorum size. iki adet kabağım var. iki, dört, altı adet de dolma biberim var. Şimdi ne kadar kolay yapıldığını size gösteriyorum. Yapılışına geçelim. Böyle ben birazcık pirinç yıkadım. Bakın. Hemen yarım kase kadar. Şöyle kıymasını koyacağım. Şöyle iki yüz elli gram kıyma koyuyorum. Kabak dolması biraz kıymalı olursa daha güzel oluyor. Bir yemek kaşığı salçasını koyuyorum. Şöyle bakın. Baharatları var burada. Ee, pul biber, nane, karabiber. İsteğe göre koyabilirsiniz. Onları da böyle bırakıyorum içine. Şöyle az bir şey de ben tuz koyuyorum. Evet. Bir tatlı kaşığı da tuz koyuyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Biraz da az fazla koyayım. Bunların hepsiciğini birden böyle karıştırıyorsunuz. Güzelce. Pardon. Şöyle bir büyük kafa doğradığım kuru soğanımı da koyuyorum içine. Evet.
Güzelce hepsini böyle yoğuruyoruz. Bir üç dakika. Bakın ben burada şimdi içini yoğurdum. Bakın arkadaşlar. Bunu kıymasız da yapabilirsiniz. Zeytinyağlı da yapabilirsiniz aynı şekilde. Kavurma yok. Hiçbir şekilde sıkıntısı, zahmeti olmuyor. Evet, böylece şimdi dolmalarımı doldurmaya geçiyorum. Ben dereotunu da koyuyorum. Tekrar göstereceğim size. Üstüne koyuyorum. Böyle dolduruyorum. Tencereme diziyorum. Çok basit arkadaşlar. İnan ki yarım saatinizi almıyor. Hemen şipşak bitiyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben böyle dolmalarımı doldurdum. Üzerlerine kabaklarımın domates koyacağım. Şöyle birer tane domatesleri yerleştiriyorum. Ben e, biber seviyorum. Oğlum kabak seviyor. Böyle karışık yaptık. Evet, domateslerimizi de yerleştiriyoruz. Şimdi ben e, böyle dolma biberlerimin kapaklarını böyle şöyle çekeyim, görünmüyor galiba videoda. Dolma biberlerimin kapaklarını böyle kestim. Onları kapatıyorum böyle. Bakın. Ay, biraz sorun oldu arkadaşlar. Kamera. Böyle kapatıyorum onları. Hiç e, dağılmıyor, dışarı taşmıyor. Çok da güzel oluyor. Emin olun. Böyle kapak yaptım. Bunun kapağı yanlış oldu galiba. Bununki buydu. Evet. Bununki de buydu. Evet, dolmamız hazır. Şimdi pişireceğiz. Bakın kabağımın içinden çıkanları da ben bunları da çok seviyorum. Böyle aralara koyacağım bunları. Böyle. Böyle aralara koyuyorum. Tam diyet yemeğidir.
Biraz kaydı galiba. Evet, şimdi dolmalarımız doldu. Ee, ben burada şöyle göstereyim. Bir kaşık zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ve bir, çay, bir yemek kaşığı salça sosunu yaptım. Döküyorum dolmalarımın üzerine şöyle sosumu. Şöyle gezdiriyorum. Biraz sonra iki yüz milimlik bir su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Kısık ateşte buharında güzelce pişecek. Şimdi dolmalarımızı kaynamaya bırakıyoruz. Dolmalarımız gördüğünüz gibi pişiyor. Böyle size bir de püf noktası söyleyeyim arkadaşlar. E, dolmanın üstüne çıkacak kadar suyunu koymayın lütfen. Eğer dolmaların tam yarısında su seviyesi kalırsa buhardan daha güzel lokum gibi dolmalarınız oluyor. Eğer çok suyun içinde yüzerse o zaman da içindekiler dışarı taşıyor. Öyle çok güzel olmuyor. İşte yarısına kadar su koyarsanız harika oluyor dolmalarınız. Ben pişince dereotu da ekleyeceğim. Burada dereotu da doğradım. Üstüne ekleyeceğim, kapatacağım, tekrar göstereceğim. Dolmalarımız pişmeye devam ediyor. Bakın hiçbir tane dışına çıkmış yok pirincin. Hepsi böyle harika pişiyorlar. Dolmalarımız pişti arkadaşlar. Şimdi ben burada dört beş dal dereotu doğradım. Böyle yapıyorum ben. Böyle üzerlerine koyuyorum kabak dolmalarımın. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu kendi buharıyla biraz yumuşuyor. Biraz sonra servis yapacağım.
Şipşak kabak dolmalarımız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Yapması bir o kadar kolay, tadı o kadar lezzetli arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yaptığım yemeklerimden, tekrar güzel menülerimden haberdar olabilirsiniz. Kanalımı da desteklerseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.